Merhaba köylü. Bu da neyin nesi böyle?
Merhaba fakir, burada konteynerden bir ev satıyorum. Almak ister misin?
Ha, konteynerden ev mi satıyorsun? Şöyle bir bakayım, birazcık kirlenmiş, yıkanmaya ve temizlenmeye ihtiyacı var. Güzel bir şeye benziyor aslında. Ne kadara satıyorsun? Çok pahalı değilse biraz düşünebilirim almayı. Ne kadara satıyorsun burayı?
Eee düşüneyim bakayım. Sana on beş zümrüt olur. Evet, on beş zümrüte sana bırakırım bu evi. Bak daha da ucuza bırakmam ha.
Ne? on beş zümrüte mi bırakacaksın? Hmm, doğru söyle, en ucuz fiyata mı bırakıyorsun?
Harbiden en ucuza bırakıyorum. on beş zümrütten aşağı bırakmam. Bana gelişi on dört zaten. Bir zümrüt karım var.
Anladım. O zaman sen öyle diyorsan doğru diyorsundur. O zaman ne yapayım? Alayım bari ben bunu. Ee, getireyim hemen on beş zümrütünü, sonra temizleyeceğim orayı. Sonra da birkaç tane de internetten bir şeyler alırım. Ondan sonra evimi düzeltirim. Güzel olur. Aa, burada kurabiye var. Birazcık şundan yiyeyim. Tamamdır. Şuradan bakalım, on beş tane zümrüt lazım. Şöyle ayıralım şurayı. Şöyle hop, tamamdır. on beş zümrütü şimdi sana getireceğim. Şöyle hemen gidelim bakalım aşağıya. Hop, buradan da inelim. Buradan da inelim ve işte burada. Tamam bakalım. on beş zümrütü al. Sen de bana ver bakalım şimdi anahtarı.
Tamamdır, al bakalım.
Ver. Tamamdır, aldım anahtarı. Şimdi ben birazcık evimden eşya alıp burayı temizleyeceğim, tamam mı?
Tamamdır, ben de gidiyorum zaten. Görüşürüz. Artık senindir konteyner.
Tamam bakalım, hadi görüşürüz. Ben gideyim evden birazcık temizlik malzemesi alayım. Ondan sonra içine de bir göz atalım. Sonra zaten kamyonet çağıracağım. Birazcık bir şey eşya alacağım buraya için. Şöyle şuradan ne alayım? Su alayım. Bir tane sünger alayım. Bir tane makas alayım. Bir tane demir kılıç alayım. O örümcek ağları temizlemek için. Tamam, şimdilik bunlar yeterli. Şimdi gidip temizleyelim şöyle. Burayı kapatalım. Şuradan şöyle inelim. Aa, ne yapıyorsun? Ne kaçıyorsun be? Bir şey yapmayacağım sana. Sakin ol. Deli midir nedir ya? Aa, köylü gitmiş. İlk önce şunları temizleyelim şöyle. Hop hop hop, tamamdır. Şunları hop şöyle temizleyelim burada. Şunu da temizleyelim. Tamamdır. Birazcık açalım buraları, genişlesin. Şunları da şöyle temizleyelim. Tamam. Şimdilik bunlar temizlendi. Şimdi şu örümcek ağlarını temizleyelim. Sonra sarmaşıkları temizleyeceğiz. Tamam, bunu da temizledik. Şunu da şöyle alalım. Bunu da alalım. Güzel güzel. Şuraları bir kat daha büyütelim. İlerlesin bunlar da. Şöyle hop hop ve şunu da kırdık mı? Tamamdır. Burayı da büyüttük. Şunu da kıralım şöyle. Çok güzel olacak var ya, son hali müte mükemmel olacak. Şimdi şu sarmaşıkları da temizleyelim. Hop hop hop. Tamam, güzel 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 güzel. Çok iyi gidiyoruz şu an. Valla ne yapsam, temizlikçi de işe mi başlasam? Benden iyi temizlikçi olmaz bu hayatta. Valla varsa daha güzel temizleyebileceğini iddia eden gelsin yarışalım. Tamamdır, şuraları da temizledik. Hop hop hop, tamam. Ee, şu sarmaşıkları da temizleyelim ondan sonra. İçini daha düzenleyeceğiz. Çok güzel olacak her şey.
Vallahi ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum ama bakacağız işte, büyüklüğüne göre ayarlayacağız. Tamam. Şimdi şu suyla da şöyle suyu dökelim. Şöyle süngerle şuraları alalım. Bir dakika, tamamdır. Şöyle şuraları da süngerle temizleyelim. Çok güzel. Tamam hadi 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 tamamdır, güzel. Şimdi şuraya da dökelim suyumuzu. Hop ıslansın birazcık. Tamam süngerle şöyle ovalayalım. Hop, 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 hop. Tamamdır. Son olarak bu kısmı da yaptıktan sonra hop dökül bakayım, tamamdır. Şöyle ıslak süngerle her tarafı temizleyelim. Temizle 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 temizle. Güzel. Aa burada bir tane kalmış, tamamdır. Şimdi içine girme vakti geldi. Şöyle açalım bakalım burayı. Oo, birazcık geniş. Öyle çok büyük olmasa da geniş gene. Güzel güzel, hoşuma gitti benim. Tamamdır. Şimdi bir tane şey çağıracağım buraya. Ee, kamyonet çağıracağım. Telefonumu almam lazım. Telefondan arayayım da gelsinler. Şöyle alalım hemen telefonumuzu. Hop nerede? İşte burada. Tamamdır. Arayayım bakayım. Evet tamam güzeldir. Buraya birkaç tane ürün sipariş vereceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sandık var. Tamamdır usta, doğru getirmişsin. Gidebilirsin artık sen. Ben de işlerinden sırasıyla malzemelerimi alayım. Tamamdır, ilk sandığımızı açtık ve içindeki eşyaları aldım hızlıca. Şimdi ilk başta kapının yerini değiştireceğim. Kapıyı ben şuradan açacağım. Şöyle şunu kırayım. Şöyle bunu da kırayım, tamamdır. Buradan kapımız olsun. Şu kapıları da kırayım, alayım elimize. Burayı kapatacağım. Şunu da alayım şöyle, tamamdır. Güzel. Allah nereye gitti ben almışım, tamamdır. Şöyle şunları koyayım buraya. Güzel. Şuraya şu kapıyı koyalım, tamam. Yanına da bir tane açacak. Hop on numara beş yıldız oldu. Şimdi de güzel gidiyoruz. Birkaç tane kapı ve pencere açacağım. Pardon pencere açacağım birkaç tane. Cam koyacağım buralara. Şöyle şuralara ikili cam koysam. Tamam. Şöyle tam karşısına da ikili cam koyacağım şimdi. Hop şöyle koyalım buraya da. Hop tamamdır. Güzel gidiyoruz şimdi hala. Ee, şuraya da tekli cam koyayım bir tane. Hop şöyle kıralım, tamamdır. Evet evet çok güzel gidiyor. Şimdi diğer eşyaları gidip alayım sandıktan. Tamamdır, şimdi şunları koyayım hemen yerine. Bunu nereye koysam, bunu şöyle gelip şuraya bir tane bundan koyayım. Tamam, buraya da bunu koyayım. Güzel. Birazcık küçük olduğu için sıkışmamız lazım. Şöyle altı kırayım şöyle hemen yatağımın altını. O tamamdır. Buraya şöyle iki sandık koyayım. Çok güzel oldu. Şimdi buralara gelelim sıra. Buraya ne koysam, şuraya fırın koyayım. Buraya da fırın koyayım. Şuraya bir crafting table koyayım. Buraya bir tane anvil koyduktan sonra tamamdır. İş dizaynımız güzel gidiyor. Birkaç bir şey daha ekleyeceğim şimdi. Gideyim onları alayım. Şimdi bu güneş panellerini yukarı koyacağım. Merdivenim neredeydi? İşte burada. Şöyle alayım. Yukarıya da bir tane güzel bir yer yapayım diyorum. Tamamdır, şu merdiveni şuraya koysam boyum yeter herhalde. Hop hadi çıkalım, tamamdır. Şuradan şuraya atladım. Allah ne kadar beceriksizmişim ya.
Bir daha deneyelim o zaman. Şöyle hop tamamdır. Hop hadi tamamdır. Şimdi şuraya bir, iki, üç, dört buraya koyduk. Şuraya da şöyle koysak sekiz tane tamamdır. Şimdi içeriden de şurayı kırayım o zaman ben. Buradan da geçiş yaparız yukarı. Çok güzel. Hop ama bir de biraz da merdiven satın alsaydım iyiydi. Neyse ona da bakarız artık. Tamamdır, bu da burada. Şunu şöyle açılıp kapanıyor, çok güzel. Hatta o zaman şuradan bir tane daha ağaç kırıp hemen merdiven yapayım şuradan. Tamamdır. Hatta bir tane daha lazım galiba. Evet. Crafting table'ımız vardı zaten. Şuradan hemencik yapalım. Hop tamamdır. Ee, sonra çubuk yapalım bunun hepsiyle. Tamam. Yanlış yapmıyorumdur umarım. Hop aynen tamamdır. Güzel. Üç tane merdiven yeterli. Hop şunu Allah. Bir dakika. Şunu şuradan kırayım, koyamıyorum yoksa. Aa bir dakika, camın üstüne koyulmuyordu. Doğru. O zaman ne yapsak, şu camı kıralım. Onun yerine bunu koyalım. Tamamdır. Şunu şöyle bu tarafa koyalım o zaman. Tamam. Hop bakalım çıkabiliyoruz mu? Evet, yaşasın, çıkabiliyoruz. Şimdi birkaç tane daha eşya alayım evi süslemek için. Tamamdır, şu az kalan eşyaları da buraya koyayım. Bir dakika. Buraya sığmayacak gibi duruyor. Şunu şöyle bir alayım şuradan. Bunu da buradan alayım. Tamamdır. Şimdi daha güzel yapacağız. Bakın easy. Buraya bir kitaplık, buraya bir kitaplık. Şuraya bir akvaryum. Tamam. Buraya şöyle müzik çalar. Ee, üstüne anvili koyduk mu? Tamam. On numara beş yıldız oldu. Şuraya bir tane tablo astık. Çok güzel oldu. Bu da güzel. Tamamdır. Halılar şimdi aşağıya da halıları döşeyelim. Bir dakika, şunu da şöyle kıralım şuradan. Buraya da halı koyalım. Tamamdır. Hatta şunu kapatabiliyoruz mu? Aynen. Sandığı açabiliyoruz mu? Buradan açamıyoruz. O zaman bir tanesi açık dursun ya da ikisi de açık dursun. Kötü durdu. Tamamdır, bunları da yaptık. Şöyle bakalım, bir eksiğimiz var. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Siz de bakın bakalım. Her yeri doldurduk gibi. Şimdi dışını yapacağım. Onun için şu toprakları temizlemem lazım. Seni de alayım şuradan merdivencik. Tamamdır. Birazcık büyütelim buraları. Temizleyeceğiz. Ondan sonra dışını da çok güzel bir oturma alanı yapacağım. İyi izleyin. Ağzınız açık kalacak sizin de. Şöyle hemen alalım şunları. Hop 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 hop. Tamamdır. Şunları da kıralım şöyle. Ve hadi bitiyor. Çok az kaldı. Tamamdır. Şimdi bitti. Tamam. Şimdi üstüne arkadaşlar ilk önce şunlarla bir büyütelim şöyle. Yağmurluk alanı için yapıyorum bunları. Şöyle şuraya da büyütelim ve tamam. Şunu biraz fazla oldu. Kıralım bunu. Tamamdır. Şunu da koyduk mu çok güzel. Şimdi onu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle oturak yapacağım buraya. Ama bir dakika, ilk önce şuradan aşağıya şöyle indirelim bunları. Tamam. Ee, buradan da aşağı indirelim şöyle. Tamam. Bir dakika, bu niye böyle kaldı? Hmm. Orası biraz kötü durdu. O zaman şöyle yaparız biz buraları. Hop şöyle şunu kıralım. Buraya sadece buralara bunları koyarız. Tamam. Buraya da şöyle şunu koyalım. Çok güzel oldu. Şimdi şuraya ve oturak yerleri yapalım. Şuraya bir tane tabela koyalım. Tamamdır. Karşısına da bir oturak yeri yapalım. Bir tabela da buraya koyalım. Çok güzel. Şöyle şimdi buraları da böyle. Allah şey almayı unuttum. Kaselerden almayı unuttum. Şöyle benim evimde olanlar var ya. Şöyle evimde de yok galiba şu an benim. Neyse. Tamam, buraların üstüne de şeyi koyacağız. O yarım tabakalardan koyacağız. Yapabiliyor muyuz burada hatta direkt? Şöyle hop hop aynen tamam, bunlardan yapalım şöyle. O tamamdır. Dört tane yapsam yeterli.
Şöyle onların üstüne de bunları koyduktan sonra çok güzel bir oturma yeri yaptık. Valla on numara beş yıldız oldu. Sizce nasıl oldu yazın bakalım yorumlara. Son olarak lamba koymak kaldı. Şöyle bir tane şuraya koyayım. Hatta bir dakika ya, burayı birazcık daha büyütebiliriz. Neyse şuraya bir tane lamba koyayım. Buraya bir tane daha lamba koyayım. Burası biraz orantısız oldu arkadaşlar. Şöyle şuraları büyütelim. Bir dakika şunu da kırayım. Bunu da kırayım. Tamamdır. Şöyle hadi kıralım. Aa, yukarıda kaldı. Hayır. Onu almam lazım. Yukarıda kalmasın. Hop tamamdır aldım. Ee, aa bunlar bir de aşağıya koydum. Yanlış koymuşum. Her şeyi tam tersi yaptım. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle tamamdır. Şimdi şunları da kırayım şöyle. En güzel şekilde yapmam lazım her şeyi. Tamamdır. Bunları da böyle koyduktan sonra bitiyor. Hadi bebek. Hadi şunları da kırayım. İşte bu. Bitti arkadaşlar. Konteynerden evimiz oldu. Yaptık sonunda. Nasıl oldu? Beğendiniz mi siz? Yorumlayın bakalım sizce neyi eksik yaptım veya neyi kötü yaptım. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Neyse arkadaşlar bugün konteynerden bir tane ev yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmişsinizdir. Bu videoya tam sonra bir like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.